Osmanlı Torunları-Öztürkspor maçının ardından Osmanlı Torunları oyuncularıyla birlikteyiz. Evet beyler, maç biraz ya ağır başladı. Ardından yediğiniz bir gol var. Gol biraz şaibeli. Onun peşine daha çok hırslandınız. Peş peşe tam 6 tane gol buldunuz. Çok güzel goller var maçta. Yer yer gerginlikler de oldu. Genel olarak neler düşünüyorsunuz?
Maça evet tutuk başladık biraz ama sonrasında açıldık. Takım zaten yavaş yavaş kendini bulmaya başladı yani o 6. maçımız. Anca birbirimizle beraber oynayarak takım ruhunu yansıtmaya başladık. Devamı gelecek inşallah. Herkese teşekkür ederim. Tüm takım arkadaşlarıma. Ahmet,
Başka söz almak isteyen arkadaşlar?
Söyleyecek bir şey yok. Mücadele ettik. Oyunu bırakmadık. Zamanla oynaya oynaya daha iyi olacağımı düşünüyorum. Kaptan da sözü bırakıyorum.
Takım arkadaşlarımdaki herkese teşekkür ederim. Allah razı olsun. Karşı takım daha yeni. Yeni olduğu için biz daha oturmuş bir takım, daha tecrübeli olduğumuzu gösterdik bu maçta. İlk yarı tutuk başladık, evet doğru. Diğer maçlara nazaran. Ama bu maçta ikinci yarı açıldık ve tecrübeli olduğumuzu gösterdik. Tüm arkadaşlarımıza ve diğer takım arkadaşlarına başarılar diliyoruz. Sizlere teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Biz size teşekkür ederiz.